Kürt Özgürlük Hareketi Kürt sorununun Türkiye sınırları içinde demokratik temelde çözülmesinde ısrarlıdır diyen eş başkanlık şu vurguları yaptı. HDP projesine büyük destek vermesi ve başarısı için her türlü fedakarlığı göstermesi bunun en açık kanıtıdır. PKK işbirlikçi milliyetçi çözüm yerine halkların kardeşliğine, eşit ve özgür yaşamına dayalı Türkiye çözümünü tercih etmektedir. Ancak AKP hükümeti politikası ve tutumuyla işbirlikçi, milliyetçi ve parçalayan projelerinde değirmenine su taşıyan ve Türkiye'yi Orta Doğu'daki savaş çıkmazının içine sürükleyen bir siyasi aktör haline gelmiştir. Türkiye'nin Kürt sorununu çözerek demokratik istikrar alanı haline gelmesi çok önemlidir. Türkiye'nin böyle bir şansı bulunmaktadır. Ancak Türkiye Kürt sorununda çözümsüzlükte ısrar ederek savaşla, şiddetle ezme naraları atarak makul biçimde önüne koyduğumuz bu fırsatı tepmektedir. Açıklamanın sonundaysa şu vurgular yer alıyor. Tutuklamaların olmayacağı, karakol, kalekol, askeri amaçlı baraj ve yolların yapılmayacağı, demokratik örgütlenme ve bu karakterde mücadelelerin önlenmeyeceği tahkim edilmiş bir ateşkes gereklidir.